Hatay Veteriner Hekimleri Odası Başkanı Yahya Hamurcu, dünyada yeterli ve dengeli beslenemeyen insan sayısının 1 milyarı geçtiğini kaydetti. 16 Ekim Dünya Gıda Günü nedeniyle yazılı bir açıklamada bulunan Hatay Veteriner Hekimleri Odası Başkanı Yahya Hamurcu, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü tarafından her yıl belirlenen bir tema çerçevesinde gerçekleştirilen etkinliklerde gıda üretimi, tüketimi ve gıda güvencesine ilişkin konuların gündeme taşınarak küresel anlamda büyük önem arz eden açlık ve açlıkla mücadeleye dikkat çekilmeye çalışıldığını dile getirdi. Bu yılda 16 Ekim Dünya Gıda Günü temasının beslenmenin anahtarı tarımsal kooperatifler olarak belirlendiğini ifade etti. Küresel olarak gıda fiyatlarının artışı ve yaşanan krizlerin etkisiyle daha önce dünyanın belli bölgelerinde seyreden açlık ve yetersiz beslenmeye yeni bölgelerin eklenmesi nedeniyle açlık sorununun hızla büyüdüğüne dikkati çeken Başkan Hamurcu, hızla artan dünya nüfusu ve büyüyen açlık sorunu en küçük tarımsal üretim alanının bile önemli olduğunu ve üretime katılması gereğini ortaya koymaktadır. Bu nedenle dünyada küçük aile tipi işletmelerinde desteklenmesi konusu ciddi bir şekilde gündeme gelmektedir. Tarımsal amaçlı kooperatifler globalleşen dünyada tekel konumundaki büyük işletmeler karşısında küçük ölçekli işletmelerin sürdürülebilir üretim yapmalarını sağlayabilecek yegane oluşumdur dedi. Bugün dünyada yaşanan açlığı ve yetersiz beslenmeyi önlemek için küçük büyük tüm tarım alanlarının üretime katılması gerektiğinin de altını çizen Hatay Veteriner Hekimleri Odası Başkanı Yahya Hamurcu, dünyada yeterli ve dengeli beslenemeyen insan sayısının 1 milyarı geçtiğine dikkati çekti. Açlık ve yetersiz beslenmeden kaynaklanan ölümlerin AIDS, sıtma, tüberküloz ve diğer hastalıklardan daha fazla olduğunu kaydetti. Hatay Veteriner Hekimleri Odası Başkanı Yahya Hamurcu, Türkiye'nin geniş coğrafyası, iklim özellikleri ve üç tarafındaki denizleriyle hayvansal üretim açısından önemli bir potansiyele sahip olmasına rağmen yanlış tercih yapılarak uygulanan tarım politikaları nedeniyle hayvansal üretimin geliştirilemediğini ileri sürdü. Dünyada yaşanan bu kadar büyük açlık tehlikesine rağmen ülke potansiyelinin değerlendirilerek hayvansal üretimin arttırılmaması, bunun yerine hayvansal protein açığının ithalat yolu ile karşılanmasının tercih edilmesinin ileride çok daha büyük açlık sorunlarını beraberinde getireceğinin altını çizdi. Gıda güvencesini sağlamak ve sürdürebilmek için gelişmiş ülkelerin, uluslararası kuruluşların, sivil toplum kuruluşlarının ve ulusal yöneticilerin açlığın önlenmesinde daha samimi ve tutarlı olmaları gerektiğini de sözlerine ekledi.